Hürrem Sultan, ne yapıyorsunuz siz?
Bizi yalnız bırakın.
Elinde kanlı hançer var. Bu ne cüret? Nasıl gelirsin böyle? Validem!
Çıkın dışarı. Çıkın. Gözünü bu kadar kararttın demek.
Siz, siz yaptınız. Atımı, aşkımı siz öldürdünüz biliyorum.
Daye.
Ya bir şey yaparsa? Gözü dönmüş gibiydi.
Cesaret bile edemez. Daye Hatun yanında, ne yapabilir ki?
Sen niye çıktın? Dön yanlarına.
Valide Sultanımız öyle istedi.
O benim canımın parçasıydı. Süleyman'ın en kıymetli hediyesiydi bana. Nasıl kıydınız ona? Neden? Öyle mi yeneceksiniz beni?
Kendine gel Hürrem. Beni neyle suçladığının farkında mısın?
Hiç kuşkum yok. O kanı siz döktünüz. Beni can evimden vurdunuz. Ama hemen sevinmeyin. Bu sizi mesut etmesin. Zira bu kirli kanlı bir zafer validem. Bugün sadece atımı değil, benim masumiyetimi de öldürdünüz. Kan döktünüz.
Artık ikimiz birden zor sığarız bu saraya.
Ne yapacaksın Hürrem? Öldürecek misin beni?
Ben Süleyman'a duyduğum aşkla yaşıyorum. Hünkârımın aşığı ve kölesiyim. Eğer buna son vermek istiyorsanız atımı değil, beni öldürmeniz lazım.
Kölenin aşkı olmaz Hürrem. Sadece umutları, hayalleri olur. Sen de onlardan birisin. Senin ne hissettiğin kimin umurunda? Sen hanedana sadakatle, hizmet etmekle yükümlü bir cariyesin. Bizim merhametimize, sevgimize muhtaç bir cariye.
Madem sadece değersiz bir cariyeyim, öldürün beni. Hadi, ne duruyorsunuz? Buna cesaretiniz varsa, kuvvetiniz yetiyorsa, şimdi hemen alın canımı.
Ne oldu peki sen biliyor musun?
Hürrem Sultan'ın atını öldürmüşler.
Aman Allah'ım. Kim cesaret eder böyle bir şeye? Ne oluyor burada?
Sultanım iyi ki geldiniz.
Karşında kim olduğunu unutuyorsun Hürrem. Senden kurtulmak için kanlı hançerine ihtiyacım yok benim. İstediğim an bir çırpıda siler yok ederim seni. Bu sarayda izin bile kalmaz. Şimdi hançerini de al, çık git.
Hançerim sizde kalsın validem. Söylediklerimi, bana yaptıklarınızı hatırlatır size.
Sultanım. Hürrem. Kim nasıl kıyar atına? Hünkârımızın hediyesini gündüz vakti öldürmeye kim cesaret eder ki?
Yeter dahi, iyiyim. Çekilebilirsin.
Validem, Hürrem yalan söylüyor. Değil mi? Söyledikleri doğru değil.
Bu nasıl sual Hatice?
Ne olur cevap verin bana. Atını siz öldürmediniz. Öyle değil mi?
Hayır, ben öldürmedim.
Bağışlayın beni validem.
Artık kapansın bu mevzu.
Sultanım, hünkârımız burada değiller.
Nerede o zaman? Söyle.
Hünkârımız divana katılmak üzere ayrıldılar sultanım.
Böyle değil. Nilüfer'in yaptığı gibi yapacaksın.
Sultanım.
Ben sana çocuklarıma dokunmayacaksın demedim mi?
Affedin sultanım. Kendileri saçını örmemi istedi.
Diğer cariye nerede? Çağır hemen. Ne duruyorsun? Getir önüme.
Anne ne oldu?
Bir şey olmadı canım, korkma.
İkiniz de eşyalarınızı toplayın. Sizi yanımda istemiyorum.
Ama sultanım, valide sultanımızın emri.
Valide başka size neler emretti? Benden nasıl kurtulacağınızı da anlattı mı? Ne diyorsam onu yapın. Çıkın. Nilüfer ve Esma'ya getirin bana. Sizi çocuklarımın yakınında istemiyorum.
Neden ağladın anne? Kim üzdü seni?
Bizi sevmiyorlar kızım. Seni, beni, kardeşlerini sevmiyorlar.
Kim sevmiyor? Valide Sultan mı?
Nilüfer, Esma. Esma, çocukların yanına git. Eskisi gibi sen alakadar olacaksın.
Ama sultanım.
Ne diyorsam onu yap. Mihrimah da git.
Sultanım, kızmayın. Lakin valide sultan duyarsa ne yapar?
Daha ne yapacak? Hünkârımızın bana hediyesi olan atımı öldürdü. O at hünkârımızla aramızdaki aşkın bir nişanıydı. Bu yüzden yaptı zaten. Ama burada durmayacak biliyorum. İmkanını bulunca beni de öldürecek. Bu yüzden uykular haram bize artık. Hep tetikte olmak zorundayız.
Divan heyetine haber gönder, yarın hazır olsunlar.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım.
Sultanım.
Hasada baş.
Hürrem. Ne oldu, neyin var? Bir şey mi oldu?
Sizinle konuşmam lazım.
İçeri gel.
Senin rengin solmuş. Neyin var? Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Atım, aşkım öldü.
Nasıl ölmüş? En iyi şekilde bakılmasını buyurmuştum.
Hastalıktan değil Süleyman. Kaza da değil. Öldürdüler. Hançerlediler üstelik benim hançerimle.
Kim cesaret edebilir böyle bir şeye?
Bilmiyorum. Gördüm ama. Kanlar içinde yatıyordu. Daha dün kendi ellerimle beslemiştim onu.
Ağlama. Malkoçoğlu! Gel.
Hünkârım.
Benim sarayımda benim sultanıma hediye ettiğim at hançerlenmiş.
Kim cüret edebilir buna?
Her kimse o bulup getireceksin bana. Getireceksin ki kalbini söküp çıkartacağım yerinden.
Merak buyurmayın hünkârım. Derhal alakadar olacağım. Her kimse o gafil bulup çıkartacağım karşınıza.
Ağlama artık. Söz veriyorum bunu her kim yaptıysa bedelini ödeyecek.
Bak, işte neler yapıyorlar bana. Korkuyorum Süleyman.
Hürrem'im, benim gülen yüzüm, aşkı derunum, sebebi varlığım. Acını sök at gözlerinden. Zinhar korkma. Senin canın benim canımdır. Kim ne yapabilir? Mümkün mü bu? Haydi üzme kendini. Dik dur. Metanetini koru. Uzun bir ayrılık olacak önümüzde. Gözüm arkada kalmasın.
Ne demek bu? Bir yere mi gidiyorsun?
Sefer kararı aldım. Bu dinme daha ötesine Viyana'ya gideceğiz.
Hayır, olmaz. Gitme Süleyman.
Hürrem.
Sen gidince büsbütün yalnız kalacağım. Düşmanlarım fırsat bilecek bunu. Üzerime gelecekler. Geri döndüğünde beni burada bulamayabilirsin.
Hürrem bir şeyler ye.
Hünkârım.
Malkoçoğlu gel.
Hünkârım, sultanım. Hayırlı sabahlar.
Sana da.
Divan heyetine haber gönderildi. Emrettiğiniz üzere gelecekler.
Al.
Vali Bey, katili bulabildiniz mi?
Bizzat tetkik ediyorum.
O iş bugün çözülecek.
Sultanım, müsaadeniz olursa size bir sualim olacak.
Dinliyorum.
Cariyeniz Nilüfer Hatun. Hançeri ona siz mi verdiniz?
Evet, ben verdim. Neden? Ondan mı şüphelendiniz?
Ben sadece her ihtimal düşünüyorum.
Mümkün değil, o yapmaz. Ona itimarım tam. Sadıktır bana.
Şüphe duyduğunuz biri var mı?
Hayır. Ama kim yaptıysa kuvvetli biri olsa gerek. Ya da güvendiği, onu kollayan mühim biri var. Ne zaman yola çıkacaksınız?
Hazırlıklar bitince daha var.
İbrahim de gelecek mi?
Elbette gelecek. Hem de bu kez seraskerim olarak.
Çok merak ediyorum. Daha ne kadar yükselecek paşa?
Daha ne kadar yükseleceğini mi merak ediyorsun? Bundan sonrası benim tahtım. Lakin o da bunu hayal dahi edemez. Zira hanedan mensubu değil.
Aileye damat olmuş ama. Belki yine de ister. Malum, insan ruhu doymaz ki.
Osmanoğlu değil. Pargalı İbrahim o. Bunu unutma. Hadi sen de dairene dön. Bütün gece döndün durdun. Uyu dinlen.
Has Odabaşı Bali Bey bizzat tetkik ettiğini söyledi. Yakındır. Düşmanlarım yakaya ele verecek.
Sultanım, elbette çıkar ortaya. Sonra ne olacak? Valide sultanımıza kim ne yapabilir ki?
Ortaya çıksın yeter. Hiçbir şey olmasa Sultan Süleyman annesinin gerçek yüzünü görür.
Sultanım dün gece Nilüfer'e çok fena yüklenmişler. Yazıktır. Suç kızcağızın üzerine yıkılmasın.
Kim inanır buna? Besbelli yalan oldu. Sahi nerede o?
Ee, dairenizdeydi en son.
Hı. Gülah, Nigar Kalfa. Karar çıktı, hünkârımız sefere gidecek.
Demek gidiyorlar.
Düşmanlarım için bulunmaz bir fırsat. Sultan Süleyman döndüğünde ben bu sarayda olmayacağım.
Nerede olacaksınız?
Büyük ihtimal mezarda olacağım. Ya da denizin dibinde. Nilüfer, Esma, neredesiniz?
Buyurun sultanım.
Nilüfer nerede?
Daha gelmedi.
Nereye gitti?
Bilmiyorum. Sümbül Ağa gelip çağırdı, birlikte çıktılar.
Git şuna bak. Neredeymiş öğren. Esma ne oldu? Nilüfer nerede? Niye gelmedi o?
Haremin her yerine baktım sultanım. Lakin Nilüfer'i bulamadım. Yer yarıldı da içine girdi sanki.
Nereye kayboldu bu?
Sultanım, hünkârımıza geldiğinizi haber vereyim.
Ben sizinle konuşmaya geldim.
Öyle mi? Buyurun, sizi dinliyorum sultanım.
Nilüfer nerede? Sümbül'e sordum, sizin emrinizle alıp götürmüş. Hala haber yok. Nerede oldu da belli değil. Nerede o? Ne yaptınız ona?
Ne oldu? Neden geldiniz? Ne yapacaksınız bana?
Sakin ol.
Hürrem Sultan'ı görmek istiyorum. Beni ona götürün.
Mehmet'i, küçük aslanım benim.
Validem, Hürrem Sultan burada değiller. Arzu ederseniz derhal çağırayım.
Gerek yok. Ben torunlarımı görmeye geldim. Mihrimah, ay parçası güzelim. Neyin var canım? Hasta mısın yoksa?
Sen bizi sevmiyorsun. Annemi, kardeşlerimi sevmiyorsun. Ben seni sevmiyorum.
Validem,
Torunlarımı görmek için geldim. Sen neredeydin?
Nilüfer aniden kaybolunca akıbetini merak ettim. Öldürmüşler zavallıyı.
Haberim var. Aslanım böyle buyurmuş.
Validem, daha kaç kurban vereceğim size? Ne vakit bitecek bu kininiz? Ben ölünce mi?
Hürrem, senin kıymetsiz canın kimin umurunda? Ben torunlarımı düşünüyorum. Mihrimah az önce beni sevmediğini söyledi. Belli ki bana karşı zehirliyorsun çocukları.
Validem.
Sen kimsin ki benim kanımdan, hanedanın kanından bir sultanın aklını böyle karıştırıyorsun? Bu son ihtarım Hürrem. Haddini bil. Zinhar hanedana bir tutma kendini. Onları kendinden görme. Aksi halde alırım torunlarımı elinden. Yüzlerini bile göremezsin.